Dostlarım herkese merhabalar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi piyasaları konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. Dolar, altını, gümüşü, borsayı konuşacağız ve arkasından da kripto paralardaki son durumu değerlendireceğiz. Şimdi gelen veriler ışığında altın başını kaldırdı. Altındaki yükselişler sertleşti. Ee, dünyada enflasyon kısacası durdurulamıyor arkadaşlar. Şöyle bir son verilere bakalım. A B D'de dün enflasyon rakamları açıklandı. Şubat ayında yedi virgül dokuz gelen rakam e, Mart ayında yüzde sekiz buçuklara kadar ulaşmış durumda. Piyasa beklentisi sekiz virgül dörttü. Yani artık A B D'de enflasyon çift hanelere yaklaştı arkadaşlar. Bundan muhtemelen bir iki ay sonra A B D'de çift haneli enflasyon rakamlarını konuşacağız. Fed'in zaten para politikası bu enflasyonu durdurma üzerine kurulu son yedi sekiz aydır. Faiz artışlarına başlanıldı. sıfır virgül yirmi beş olarak ilk faiz artışı geldi. Bundan sonraki aylarda sıfır virgül elli sıfır virgül yetmiş beş baz puan diye, e, bu faiz artışlarını sertleştirecekler. Peki artırılan bu faiz enflasyonu önleyebilecek mi? Hayır. Artılan bu faiz sadece enflasyonu bir miktar zayıflatacak ama önleyemeyecek arkadaşlar. Zaten bunu kendileri de kabul ediyor. Dünyada artık enflasyonist bir ortam olduğunu söyleyebiliriz ve bu ortam arkadaşlar maalesef, e, senelerce devam edecek. Minimum iki sene sürmesini bekliyorum ben. Hani yaz aylarında biraz gevşeyebilir. E, belki biraz yataya geçebilir ama tekrardan Eylül, Ekim, Kasım aylarında tekrardan artışa geçecek. Bakın Haziran'a kadar enflasyon artmaya devam edecek. Tüm dünyada yaz aylarında bir miktar yatay. Eylül, Ekim, Kasım'dan sonra iki bin yirmi iki Eylül, Ekim, Kasım'dan sonra daha da hızlanışlar artacak. Yine İngiltere'den enflasyon rakamları geldi arkadaşlar. Orada da son otuz yılın en yüksek enflasyon rakamları açıklandı. Oradaki rakamlarda şöyle bakalım. on bir virgül sekiz gibi bir rakam gelmişti. Evet, Mart ayında on bir virgül dokuz olarak açıklanmış. Şubat ayında yüzde on bir virgül birdi arkadaşlar. Yani İngiltere'de de enflasyon yükseliyor. Sadece İngiltere'de değil, tüm dünyada yükseliyor. Şöyle dünyadaki enflasyon oranlarına bir bakalım son durumda. Bizim ülkemiz iki, dört, altı, yedinci sırada yüzde altmış bir nokta on dört gibi bir rakamla bizden sonra arkadaşlar, bizden önce Surinam geliyor, altmış bir buçuk gibi enflasyon rakamı var. Muhtemelen gelecek aylarda e, Surinam ülkesinde geride bırakacağız. Arkamızdan Af-, Arjantin, İran gibi ülkeler geliyor. Amerika'nın şöyle yerine bakmak istiyorum. Ee, evet, A-, A B D'de şuralarda yer alıyordu. Kendini bir anda on sıra öne atarak, e, yüzde sekiz buçukla Buraya yerleşti. Arkası, arkasından bakın A B D'nin Gambiya gibi ülkeler geliyor arkadaşlar. Yani A B D'de de ilginç bir enflasyon artış oranı var. Sadece A B D'de değil, dünyadaki tüm enflasyon rakamlarına bakın. E, tüm dünyada artış var ama maalesef bizim ülkemizde ekstra bir artış var arkadaşlar. Yani şu bulunduğumuz yere bakın. Sudan, e, Lebanon, Suriye, Zimbabwe, Surinam, Türkiye, Arjantin. Yani bulunduğumuz lig gerçekten çok kötü bir lig ve maalesef yukarılarda zorluyoruz. Ee, tamam dünyada bir enflasyon var ama zaten dünyada enflasyon başlamadan önce bizim ülkemizde enflasyon oranları çok yüksekti. Dünyada bir de enflasyon rekor kırmaya başlayınca özellikle büyük ülkelerde bizim ülkemizde enflasyonda ekstra artışlar görüyoruz maalesef. Şimdi açıklama geldi. Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısından enflasyon düşeceği ayı açıkladı diye haberler var. Ne demiş? Enflasyon önümüzdeki Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarında yatay seyre gireceğini söylemiş. Hani ben yaz aylarında yatay seyir bekliyorum. Bunu zaten Ocak'tan beri söylüyorum. Özellikle Temmuz'dan sonra bir miktar yataya bağlayabilir. Dünyada da bağlayacaktır. Ee, ama bakın e, bakan yardımcısı Kasım ya da Aralık'ta düşeceğini açıklamış enflasyonun. Ben ise ekstra yükseleceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Maalesef. Maalesef e, iki bin yirmi iki e, sonbahar aylarında Eylül, Ekim, Kasım'da tekrardan sert yükselen enflasyon göreceğiz. Bunu da açık ve net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi dolarla başlayalım. Şimdi dolarda tabii son videoda özellikle size şunları belirttim arkadaşlar. Dolarda hani kritik dirençleri geldikçe satışların geldiğini belirttim. Özellikle e, müdahalelerin olduğundan bahsettim. En son videoda on dört yetmiş beşlerdeydik. Hani buraya geçemiyor şu anda. Kritik bir dirençteyiz. Merkez Bankası ya da kamu bankaları aracılığıyla tekrardan bir satış gelebilme ihtimalinden bahsettik. on dört altmışlara kadar. Şimdi alt desteğe kadar geldik. on dört elli ikilere kadar. Hani buralarda tutunacaktır. Tekrardan böyle on dört altmış yedi, on dört altmış sekize doğru çıkışlar göreceğiz. O, e, o rakam aşılırsa, o rakam aşılırsa hani on dört seksen seksen beşlere giden e, bir hareket göreceğiz. Ama aşılmazsa hani bir miktar daha yatay, belki bir tık daha aşağı zorlayan bir hareket görmemiz muhtemelen. Ama dolarda ne kadar müdahale olursa olsun arkadaşlar, bunlar geçmişte denendi. Hani kritik yerleri geldikçe özellikle satışların yapıldığı e, zamanlar oldu. Bakın şuralara bakın siz, hacmin arttığı tek yer düşüşler arkadaşlar. Yani buralarda yüklü satışlar yapılıyor dirençleri geldikçe. Şuradaki hacim grafiğini aşağıda görebiliyorsunuz zaten. Hani burada net bir şekilde bakın şurada yatay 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 hafif alımlar var. E, direnci bir geliyor şurada pat diye sert bir satış var. Yani bu satış nereden geldi? Hani bu müdahaleler hani do eldeki rezervi olmayan rezervi zaten iyice zora sokacaktır. Hem de hiçbir işe yaramadığı gibi yabancıya ucuz dolar imkanı sunacaktır. Şimdi hani kur korumalı mevduat var ama bu sürdürülebilir bir şey değil arkadaşlar. Zaten o da sonsuza kadar devam etmeyecek. Hani belki beş altı ay, belki, belki bir yıl daha ama sonrasında peki ne olacak? Yani oradan çıkan para nereye gidecek? Şimdi insanlar tamam dövizden e, kur korumalı mevduata geçiyor. Kur korumalı mevduat sürdürülebilir bir şey değil. Hazinenin üzerine ekstra bir yük arkadaşlar. Oradan e, kur korumalı mevduat sistemi bittiği zaman oradan çıkan para tekrardan dövize girerse e, hiçbir işe yaramaz. Yaramadığı gibi daha sert, daha kötü e, durumlarla karşı karşıya kalırız. Peki dolarda ne bekliyoruz? on dört elli ikide şu anlık tutunuyor. on dört altmış sekiz, on dört yetmişe doğru çıkışlar gelecektir. Hani önümüzdeki dönemde bir tık aşağıları zorlayan hareketler görebiliriz. Yani on dört yetmiş altında kaldıkça. Ama bu dolarda tamamen yabancıya ucuz dolar imkanı sunacaktır. Özellikle bakın aylıklardaki kapanışları ben size göstermek istiyorum. Hani şu çizgiyi kaldıracağım. Yani dolar hiç kapatmadığı yerlerde, hiç çıkmadığı yerlerde kapanışlar yaptı. Özellikle on sekiz atağından sonra aylıkta çok e, sert bir, e, güçlü bir hareket görüyoruz. Yani burada siz doları belki on dört doksan altında bir ay, iki ay tutabilirsiniz. Sonrası karanlık. Sonrası on dört doksan geçildiği an on beş yetmiş beşler ve on sekizlere doğru, eski zirvesine doğru dolarda yükselişler devam edecek. Maalesef yani grafikler bize bunu söylüyor. Gidişatta bunu gösteriyor. Peki altında neler oluyor arkadaşlar? Şimdi altında yükseliş başladı. Ons altın e, kritik dirençleri tek tek kırmaya başladı arkadaşlar. Şimdi geçen haftalarda ben size bir tane elmas formasyonundan bahsettim. Özellikle bu haftaki açıklanacak A B D enflasyon rakamlarından sonra bu elmas formasyon yukarı kırılacağını size belirtmiştim. E, ve kırıldı ve yukarı yönlü hareket başladı. Peki bu formasyonun hedefi nedir? Şöyle kısaca ve kabaca bakalım. Ee, şöyle aldığımız zaman neredeyse iki bin yirmi dolarları, evet şöyle kırılıma koydum. iki bin yirmi dolarları hedefleyen bir ons altın var. Bakın bu formasyon arkadaşlar neredeyse iki bin yirmi dolarları hedefliyor. Tabii ki buralara bir anda böyle patır kütür çıkmıyor. Yani bakın dirençlere geliyor, dirençlerden satışlar yiyor. Ama görüldüğü üzere dirençler tek tek kırılmaya başlandı. Yani altında bin dokuz yüz altmış üzerindeki kalışlarda bin dokuz yüz seksen direnci, bin dokuz yüz seksen direncinin kırılmasını bekliyoruz. Oradan iki bin dolar ve iki bin yirmi dolarlara doğru çıkışların devam etmesini bekliyoruz. Altın yatırımcısı sabırlı olsun dedik her zaman. Sabırlı olmaya devam etsin. Çünkü altın kazandırmaya devam edecek. Dünyada bu kadar enflasyon patlamışken Ve enflasyonun yükseleceği aşikarken e, altının yükselmemesi gibi bir durum olamaz arkadaşlar. Altın yatırımcısı kazanmaya devam edecek. Peki gram altın, gram altına size şunu söyleyebilirim. Düşen kırılmıştı dokuz yüz on T L'lerde. Zaten geçen hafta özellikle bir tane altın videosu attım. Altın özel e, artık son fırsatlar diye belirtmiştik. Düşen kırıldı. Buradan itibaren arkadaşlar e, dokuz yüz yirmi beş üzerine de bakın zorluyor. dokuz yüz yirmi beş üzeri kalıcılıktı. dokuz yüz kırk ve dokuz yüz altmışlara doğru ben çıkışların devam etmesini bekliyorum gram altında. Yani çıkışlar, yükselişler devam edecek. Arkasına baka baka, izlettire izlettire sert bir şekilde yükselecek arkadaşlar. Altın yatırımcısı gülmeye, gülümsemeye devam edecek. Peki gümüş dolar? Gümüş dolarda bakın yirmi dört yetmişler kırıldıktan sonra yirmi beş yetmiş hedef vermiştik. O direnç şu an test ediliyor. Muhtemelen bu dirençten biraz takılabilir. Ama burayı da kıracaktır. Özellikle ons altın bin dokuz yüz seksen üzerinde harekette gümüş dolarda burayı kırıp yirmi altı seksenleri hedef haline getirecektir. Yükselişlerin devamını bekliyoruz. Gram gümüş T L on bir otuz on bir seviyeleri güzel alım bölgesi dedik. on bir ellinin altındaki her harekette alıcılı olacağımızı belirttik. on birin altında bir hareket beklemiyoruz dedik. Bu da yükselişlerin devam ediyor. on iki otuz direnci var. Test edecektir. Kırılımında on üç buçuk T L'ler hedef olacaktır. Yani ben bu üründe hani böyle kısa vadeli alsa da karşıyım. Zaten volatilite fazla. Kamu bankalarında işlem yapıyorsanız makas aralığı zaten yüksek. Alıp bekleyeceksiniz. Destek seviyelerini gevşediğinde zaten bunu videolarda belirtiyoruz. Ee, daha sonra bakın on iki otuz direnci var. on üç buçuk T L'ler önümüzdeki dönemlerde hedef halinde. Hemen buradan borsamıza bakmak istiyorum. Borsadan önce şöyle petrole değineceğim arkadaşlar. Bakın petrolde doksan sekiz desteğimiz test edildi. Buradan dönüş bekliyorduk. yüz beş ve yüz on beş hedefimiz vardı. yüz beş geldi. yüz on beşe doğru da çıkışların devamını bekliyoruz. Burada da bir düşen trend, e, kırılımı söz konusu. Bu trend kırılmadan önce zaten buradan itibaren yüz on beş dolar hedefini koymuştuk. Şimdi petrolde de bu şekilde yükselişler devam edecek. Yani şimdi Rusya'ya karşı, e, sert yaptırımlar kapıda. Özellikle bakın Yellen, A B D Hazine Bakanı Yellen özellikle bakın Rusya'ya yönelik olarak devreye alınan yaptırımları görmezden gelen ülkeleri sert bir şekilde uyardı. Hani bunlara karşı da, e, önlemler olacak dedi. E, sert bir şekilde uyarılarımız olacak dedi. Fiili hamlelerimiz olacak dedi. E, yani Rusya'ya karşı dünyada herhangi bir şey bitmiş değil. Rusya'ya tabii yaptı, yapılan bu yaptırımlar, e, alınan bu önlemler petrolü yukarı taşımaya devam edecek arkadaşlar. Desteğe gevşemiş. Şimdi açıklamalarla beraber tekrardan ateşlendi. Hedefimiz yüz on beş dolarlar. Şimdi borsaya bakmak istiyorum hemen buradan. Şöyle borsa grafiğimizi de açalım.
Borsada rally devam ediyor arkadaşlar. Hani bu rally'yi zaten bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz seksenden beri diyoruz. İster dolar çıksın ya da çıkmasın borsaya alacaklar. Hani borsada kaçınılmaz bir rally kapıda demiştik. Bu hareket devam ediyor. iki bin beş yüz elli iki bin altı yüz civarları hedef olarak gözüküyor. Hani bu seviyeden sonra bir tık daha böyle izlemekte fayda var. Bu zamana kadar almadıysanız hani gevşediği takdirde iki bin iki yüz elli vesaire o zaman değerlendirilir. Gevşer mi? Gevşeme ihtimali var piyasalar arkadaşlar. Yani illaki sonsuza kadar devam edecek değil o yükselişler. O yüzden sabırlı olmakta fayda var. Hani borsada bu zamana kadar almadıysanız bir tık daha bekleyin. Ee, böyle iki bin iki yüz elli vesaire gelirse oradan kademeli olarak almaya başlarız. Şimdi Bitcoin tarafı, Bitcoin'de de e, destek hatlarına geldik, destekler kırıldı. Absürt bir şekilde hani kripto paraları bir satış var. Hani bu e, dünyada bilmediğimiz bir haber olması muhtemel. E, çünkü satışı gerektirecek şu an herhangi bir sebep yok. Özellikle hani kırk iki bin dolarlara kadar satışları normal görmüştük ama bunun altındaki hareketlerde tabii altında bir şeyler aramakta fayda var. Ee, özellikle Çin tarafında virüsün yayıldığına dair haberler düşmüştü. Ee, Çin'in bazı bölgelerinde beş bin on bin vaka çıkarken, özellikle e, Çin'in doğusunda beş bin on bin vaka çıkarken Çin'in genelinde yüz bin üzerinde vaka sayısı olduğu söyleniyor. Hani bunlarla beraber acaba e, farklı bir mutasyon, farklı bir yayılım mı var virüs hakkında? E, piyasa tedirgin. Bununla gelen e, baskıyla Bitcoin satışıyor. Özellikle bir de altının çıkışa geçmesi. Hani sıcak parayı emtialara kaydırdı. Kripto paralarda birazcık da gevşeme söz konusu. konusu. Özellikle Bitcoin'e kırk bir bin iki yüz üzerine atmamız lazım. Rahatlaması için, yani şöyle bir miktar daha yataya bağlayıp yeni al-, alıcıları çekmek için kırk bin, kırk bir bin iki yüz üzerine atmamız lazım. Atamadığımız takdirde maalesef ızdırap modu devam edecek. Hani otuz dokuz bin iki yüze doğru gevşemeler, otuz sekiz bin sekiz yüze doğru gevşemeler olabilir. Ama ben hani Bitcoin'deki bu düşüşlerin geçici olacağını düşünüyorum. Özellikle tekrardan dönüşler bekliyorum. Yani bu kadar enflasyon yüksek çıkarken, altın alımlar gelirken hani Bitcoin'leri bir iki tane güzel haberle tekrardan yukarı yönlü trendi döndüreceklerini düşünüyorum. Bakalım, izlemeye devam. otuz sekiz, otuz dokuz bin iki yüz alt destek, otuz sekiz bin sekiz yüz bir diğer destek hattımız. Bu rakamlardan izleyeceğiz tutunmaları. Tutunursa güzel bir şekilde kırk bir bin iki yüz üzerine atarsa o zaman tekrardan kırk üç bin, kırk beş bin dolar seviyelerine doğru çıkışları konuşacağız. Şimdi arkadaşlar Bybit'ten de güzel bir kampanya var. Ee, size onu göstermek istiyorum. Az önce Twitter'dan da duyurdum. Kaydolan ilk beş yüz kişiye arkadaşlar on dolar değerinde ödül, yani yüz elli T L. Ee, ilk kez depozit yatıranlara da ayrıca beş dolar ödül. E, toplamında iki yüz iki yüz elli T L'lik bir ödül var.
E, ben aşağıya Bybit referans linkimi koyacağım. Twitter'da da var, burada gönderi olarak attım. Kaydolan herkese, bu linkten kaydolan herkese e, bu ödüller hediye arkadaşlar. Yani bedava para. Hani belki kısa vadeli şöyle birkaç işlem açmak istersiniz. Veya da ufak böyle öğrenci kardeşlerimiz varsa sermaye oluşturmak amaçlı vesaire değerlendirebilirler. E, takipçilerimizi yarayacak bir etkinlik, havadan gelen bedava para arkadaşlar. Hani Bitcoin'de son durum bu şekilde. Özellikle takip ettiğimiz coinlerde B A T var. Ee, çok güzel coinler alıp sattık ona yakın. Ee, hani B A T'ta da sıfır doksan ikilerden almıştık, sıfır seksen beşlerden ekleme yaptık. Ortalamamız sıfır seksen sekizlerde. Beklemeye devam ediyoruz. Şu yeşil bölgeyi koruyacaktır. Koruyacağını düşünüyorum. Hani Bitcoin şöyle iki bin üç bin dolarlık güzel bir alım geldi. Güzel bir haberle. B A T'ta da tekrardan şu sarı dirence doğru seksen beş doksan sentlere doğru alımlar gelecektir. Özellikle B A T'taki çıkışta arkadaşlar piyasa böyle biraz rahat kalınca hani bu coin'e e, alımlar geliyor. O yüzden böyle birkaç gün böyle sakin kalsa güzel bir yükseliş görebiliriz. Elimde olan başka coinlerden S C R T vardı. S C R T de e, güzel bir coin. Güzel haberleri var. beş dolaylarından aldık. beş on, beş yirmi, beş otuz. Şu anlık yüzde üç, yüzde beş aşağıdayız. Hani Bitcoin toparladığı an, şu düşeni kırdığı an burada tekrardan güzel hareketler gelecektir. Yani Nisan ayında Bitcoin güzel bir hareket sergilerse e, Nisan'da güzel haberleri var. Mayıs'ta güzel haberleri var. Haziran'da güzel haberleri var. Yabancı ilgisi yüksek. S C R T de tekrardan altı buçuk yedi dolarları zorlayacaktır arkadaşlar. Yani bu seviyeler hani risk almak isteyenler için, yani piyasa düşerken alınır, çıkarken satılır. Hani piyasa yükselişe geçtiğinde çok da fazla e, hangi coin'i alalım diye herkes sıraya geçiyor zaten. Önemli olan düşüşlerde güzel coinleri yakalamak. S C R T'de ben güzel olduğunu düşünüyorum. Yani buradan itibaren hani piyasa toparladığı an, Bitcoin'e şöyle güzel bir alım geldiği an yukarı dirençleri zorlayacaktır. Bu anlamda güzel bir tercih olabileceği düşüncesindeyim. Ben aşağıya hem Bybit etkinlik linkini koyacağım, kayıt olacağınız linki. Hem de Telegram'dan anlık bilgilendirmeler yapıyorum arkadaşlar. Onu da aşağıya koyacağım. Dileyen gelebilir. Anlık aldığım, sattığım coinleri vesaire yazıyorum, söylüyorum. Hani kendi riskinize göre sizler de katılabilirsiniz. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.